Arkadaşlar merhaba, bugün kupa yolunu bitirmeye çalışacağız. En fazla 7500 kupa olabiliyoruz. Oyunun maksimum sunduğu kupa da bu. Daha fazla zaten maça girsek de kazanamıyoruz kupa. Bu desteğiyle maçlara geçelim. İlk rakibimizi de bulmuş olduk. Bu arada 7500 kupa olduktan sonra kupalarda sıfırlanmıyor orada. O yüzden kupa yolu tamamen bitmiş olacak. Bu desteği de kendim oluşturdum. Bina kartı yok, çok hızlı dönüyor. Havaya vuran bir yarasalar var. Rakipte de tazı var. Baskı yapalım. Eskiden sadece kupa yolunun olması çok daha iyiydi. Şimdi hiçbir anlamı kalmadı. Bence eski sistem çok daha iyiydi. Şimdi kafa karıştırıyor. İnsanın da oynayası gelmiyor diğer rank modunu. Okları da varmış. Orayı vermek istemiyorum. Zehir de atarız. Biraz bekleyelim. Güzel. Anka kuşu da attı. Böyle uzağa doğru çekelim. Yumurtası kırılacak. Madenciyi boş verdim. O da son iksirleriyle attı. 3 iksire kuleye alıyoruz. Okları da dönmedi herhalde. Tazı desteleri genelde ağır döndüğü için böyle iksir yetiştiremiyorlar 1x'te. Tazı atar diye düşündüm ama rakip defansif oynuyor biraz. 3 taca doğru gidebilirdik tazı atsa. Şimdi biraz daha defansif oynayalım biz de. Yarasaları korumamız lazım. Okları var ama ikincisini hemen döndürebiliriz. Şöyle yarasaları elektro ejderi atalım. Elektro ejder şimdi ölür. Anka kuşu çekelim. İkinci bir zehri döndürsek çok iyi olacak. Şöyle vurmasınlar. Çok iyi savunduk. Şu an 3 taca doğru gidebiliriz. Tazıyı attığında atacağım.
Rakip de şu an sadece bir kule almaya çalışıyor. Bir saniye daha olsa alırmışız. Zor eşleşmeydi ama 1x'teyken çok doğru baskılar yaptığımız için kazanabildik. Şimdi ikinci maça da geçelim. İkinci rakibi de bulmuş olduk. Kupası 7120. İksir golemi pek iyi olmadı. Baskı yapmamız lazım. Sağlam gelemesin. Maçın başında şu iki kart olsaydı duvar yıkıcıları atmazdım. Fazladan iksir harcamış olduk. Elektro ejderi çekelim. Çarpması da varmış. Sol taraf zaten gitti. 3 taca doğru gelecek. Şu iksir golemi de çok fazla vuruyor. Bence bir nerf yemesi lazım. Keşiş ve anka kuş da öyle ama Supercell görmezden geliyor. Özelliğine basalım. Son anda özellik yetişmedi. Bastım hızlıca ama tabii bir süresi var etkili olması için. Şimdi o 3 taca geliyor. Yarasaları atmamız lazım ama çarpması var. Yapacak bir şey yok. Sanki o okları keşiş yansıtsaydı 3 taç alabilirdik. Ya da en azından fazladan bir şansımız olurdu almak için. Şimdi diğer maça da geçelim. Top arabası için özelliğine bastım. Özelliği de doldu. Tomruğu bekletiyorum. Güzel savunduk. Keşişin özelliğine de bastım. Biraz baskı yapalım. <laughs> Goblinler iyi vuracak yine. Hasar yemeyelim.
Havan şimdi madenciyi görecek. Güzel, yine goblinleri gördü. Yine top arabası için keşişin özelliğine basalım. Rakibi biraz üzdük gibi. Maçın sonunda açarız emojileri. Geçen sezonun verilerine baktım. İlk 200'de %76 anka kuş kullanılmış. İkinci kart olarak da keşiş %40 olarak kullanılmış. Ona rağmen tekrar bir nerf gelmedi. Şöyle zehir atalım. Yani diğer kartlar da çok düşük. Hatta 8-9 tane kart ilk 200'de hiç kullanılmamış. Zaten ben de sezon sonunda oynamadım. Özellik yine çalışıyor. Nerf geldikten sonra belki oynarız. Zaten rank modu da eskisi kadar sarmıyor. Umarım onu da değiştirirler. Okları erken attı. Clash Royale'e gelen yeni ekip de zaten güzel olan her şeyi değiştiriyor. Profil eskiden çok daha iyiydi. Onu değiştirdiler. Şimdi bir atak yapalım. Tomruk. Şu üçlü de bayağı iyi. Tekrar bir zehir döndürelim. Gerçi madenci alır. Güzel kazandık. Biz de emoji atalım. Son rakibi de bulmuş olduk. Kupası 7135. Biz de goblinlerle başlayalım. Şöyle biraz baskı yapalım. Tekrar bir madenci döndürmeye çalışalım. Bir sonraki kart. Şöyle goblinlerle savunalım. Genelde son zamanlarda getirdikleri yenilikleri çoğu oyuncu beğenmedi. Yani sormadan bunları kendi başlarına yapmaları bence normal değil. O taş kazanma falan gayet iyiydi ama kupanın değişmesi, profilin değişmesi bence çok gereksiz oldu. Şöyle madenciyle tekrar kırmaya çalışalım.
Rakip 3 silahşör destesi oynuyor. Şöyle vakit kazanalım. Güzel savunduk. Duvar yıkıcıların ikisi de vurdu. Artık soldan gidebiliriz. Tekrar bir iksir toplayıcısı satabilir. Madenci hazırda tutuyorum. Rakip şu an bayağı bir avantajlı durumda. Şöyle savunsak. Silahşörü öldürmeye çalışalım. Şu silahşör de bir türlü ölmedi. Yine sağlam geliyor. İyileştirici atabilir. Baskıya devam edelim. Artık iksir toplayıcısı da yok. O yüzden çok daha agresif oynayabiliriz. İkisi de vurdu. Hemen almaya çalışalım. Daha fazla uzamasın maç. Ona da keşiş olduğu için özelliğine bastığımda etkili olmayacak. Gelen rakiplere karşı da destemiz güzel çalıştı bugün. Bakalım kaç kupa olduk. 7186 kupaya ulaşmışız. Bir sonraki kupa videosunda zaten tamamen bitiririz. Gelen eşleşmeler de bu şekildeydi. İksir golemi destesinde hem oklar hem çarpma olmasaydı daha fazla şansımız olurmuş. Şu an için kupa yolunda da 7500'ü geçemiyoruz. Belki ileride onu değiştirirler. Bugün oynadığımız deste de metada yok. Kendi oluşturduğum deste. Çok fazla iyi eşleşmesi olmadığı için tavsiye etmiyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse like atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.